Ne çiziyorsunuz?
Ben şey çiziyorum. Ee, ben bir tane kapı resmi çizdim, bir de kalp.
Sen neler çiziyorsun?
Ben de çiçek ve kalp annemi babamı yapıyorum. Arkadaşlarım için çok güzel geçiriyorum. Herkes için teşekkür ederim ve sizi de çizebilirim. Ee, ben de ben de bir tane insan çiziyorum. Bir de ev yaptım. Ee, e, babamı çizdim. Aslında seni de çizebilirim.
Ellerine fırçaları aldılar, rengarenk boyalarla parkın duvarlarına hayal ettikleri resimleri çizdiler. Kimi çiçek, böcek, ağaç, güneş, kimi de anne ve babasını çizdi. Bu renkli etkinlikte küçük ressamlar doyasıya eğlendi, keyifli bir zaman geçirdi.
Sen mi çizdin?
Manisa Büyükşehir Belediyesi on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'nde farkındalık yaratmak amacıyla Atatürk Kent Park'ta bu renkli etkinliği düzenledi. Atatürk Kent Parkı Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin öğrencileri park içerisindeki iki duvarı boyayarak süsledi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Gökhan Aslan, Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan da öğrencilere eşlik etti. Atatürk Kent Parkı Kreş ve Gündüz Bakım Evi Müdürü Başak Usta Mehmetoğlu hazırladıkları etkinliğin çocuklar için önemli olduğunu vurguladı.
Gayet güzel, renkleri çok güzel kullanıyorlar. <laughs> Yani yaşları çok küçük olmasına rağmen bayağı iyiler. <laughs> Duvarlarımızı boyuyoruz, istedikleri resimleri yapıyorlar. Kız çocuklarımızın okuması, kendi ekonomik özgürlüklerini ellerine alması çok önemli. Ee, o yüzden de e, bunları aşılayarak çocuklara bir takım şeyleri vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Etkinliğin amacını dile getiren Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Gökhan Aslan da bu tür etkinliklerin devam edeceğini söyledi.
iki bin on iki yılında Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin birlikte almış olduğu bir karar neticesinde kız çocukların ötekileştirilmesini önlemek amacıyla farkındalık yaratmak için uygulamaya sokulan bir kutlama günü. Biz de burada çocuklarımızla beraber kız erkek ayırt etme, ayırt etmeksizin böyle bir etkinlik düzenledik. Amacımız kız çocuklarımızın önemini anlatabilmek için farkındalık yaratabilmek. Tabii ki diyoruz ki dünyayı kız çocukları yeşertir. Yani e, kıymetlerini bilmek lazım. Hepsi bizim kıymetlerimiz. Biz de bugün çocuklarımıza böyle bir etkinlik hep beraber boyama yapıyoruz. Biz de tabii ki çocuklarımızın bu etkinliklerini artırabilmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bu konuda Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Özellikle e, bu tarz hususlarda çok hassas davranıyor. Çok sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine de.